Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 27 Ekim 2021 Çarşamba. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Avrupa'da dijital euro çalışmaları tüm hızıyla devam ederken Avrupa Merkez Bankası yeni dijital euro piyasası danışma grubuna 30 üye atadıklarını duyurdu. Üyeler bir Merkez Bankası dijital para birimi olarak geliştirilen dijital euro'nun tasarlanması ve dağıtımı konusunda euro sisteme tavsiyede bulunacak. Grup oluşturulduktan sonra önümüzdeki aydan itibaren 3 ayda bir toplantılar yapılacak. Soruşturma aşaması 24 ay sürecek ve dijital euro'nun tasarımı ve dağıtımı ile ilgili kilit konular ele alınacak. Bitcoin Madencilik Konseyi, Bitcoin madenciliği enerji tüketimi hakkında bir rapor yayımladı. Raporda madenciliğin dünyada boşa harcanan enerjinin ne kadarlık bir kısmını tükettiği bilgisine yer verilirken, dünya çapındaki enerji tüketimiyle Bitcoin madenciliği karşılaştırıldı. Yayımlanan rapora göre Bitcoin madenciliğinin dünyadaki enerji tüketiminde %0.12'lik bir orana sahip olduğu belirtildi. Elektrikli araba üreticisi Tesla bu yılın başında Bitcoin karşılığında araç satmaya başlayıp madencilik sektörünün yol açtığı çevresel etkiler nedeniyle bu uygulamayı Mayıs 2021 tarihinde durdurmuştu. Şirket ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na sunduğu 3. çeyrek faaliyet raporunda askıya alınan kripto para işlemlerinin gelecekte tekrar başlatılabileceğini belirtti. İspanya'da bir kripto para borsası olarak faaliyet gösteren, bu varlıklar için saklama gibi hizmetler sunan kuruluşların Merkez Bankası'na kayıt yaptırması gerekecek. Kayıt için başvuruda bulunan kripto para şirketlerinin ve finansal kuruluşların suç gelirlerinin aklanması ve terörizmin finansmanıyla mücadele kapsamında aldıkları önlemlere ilişkin bazı belgeler ve risk analiz raporu sunmaları isteniyor. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.